Benim de annem bu kadınlardan biriydi. Genç yaşta evlendirildi. İstihdamda, eğitimde yeri yoktu.
Evet, buyurun. Tabii ki.
Bizim o yukarıdan çekilen sofra sahnemizde ekipmanımız o kadar yoktu ki. O görüntüyü yukarıdan çekmemiz gerekiyor ve yukarıya kamerayı sabitlememiz gerekiyor. Hiçbir şeyimiz yok. Ekipmanımız eksik. Artık en son böyle duvara bantlaya
O ilk adımı bir atmak bence biraz devamını getirebilir.
Hmm. Öbürünü devam ettirecek.
E, okulun da bitmesinin verdiği e, heyecanla. Ve ürettim. Çok mutluyum. Ve bundan sonrasında da e, yine sinemadan kazandığımı sinemaya vermek istiyorum aslında.
Karşılaştırdığımızda uzun metraj belki de bir roman yazmaksa kısa film şiir yazmaktır.
Şiir yazında. Ama seni korkutan şey ne olur? Yani zorlayacak olan şey nedir mesela?
Ee, İlk zorlayan şey yine kendim olurum. Kendi otokontrolüm.
Şimdi şöyle
Öyle bir onu sorun olarak görebilir miyiz? Ya da
ve kendi hayatından mutluysa o onun seçimi.